Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Bugün günlerden pazartesi 13 Mart 2023 ve pazartesi. Yine güzel bir hafta sonunu geçirdik. <laughs> Pek de güzel değildi ama cumartesi günü depremle yeniden böyle bir korku, bir endişe bizi aldı. Ve iki gündür de işte meteorolojiye göre bir fırtına, bir poyraz bekleniyor. Yağmurlar bekleniyor. Ve yağdı. Bugün 13 Mart'la beraber Adana'da yağmurumuz yağdı. İnşallah yeterince ve hayırlısıyla güzel güzel yağsın diliyorum. Adana'da depremler de oluyor. İşte yer yer sarsılıyoruz. Bizi de etkiliyor. Ama işte bu şekilde idare ediyoruz Adanalılar olarak. Beklediğimiz yağmur da ama birazcık da bizi şimdi korkutuyor bu meteoroloji. İşte fırtına falan deniyor. Ben yağmur yağmasını işte fırsat bilerekten bitkilerimi sabahtan beri bu yağmur suyundan faydalanmasını sağlıyorum. Sağlamaya çalışıyorum. Bu kızlarım yerdeydi. Yeniden yukarı aldım. Güzel bu yağmur sularını alsınlar diye. Güzel güzel ıslansınlar. İşte yer yer değişiklikler yapıyorum. Fazla alanı yerini değiştiriyorum. Hem bugünü anlatmak istedim sevgili bitki severim. Geçen haftaki cemrelerimiz de düşmüştü. Son cemremiz de 6 Mart'ta düşmüştü toprağa. Havaların ısınması anlamına geliyordu. Şimdi tekrar yeniden iklim değişiklikleri yüzünden havalar yeniden soğudu. Adana şu an gördüğün gibi yağmurlu. İnşallah güzel bir şekilde yağar. İşte meteorolojiye de bakacağım. Ona göre de bu bitkilerimi geri aşağıya indireceğim. Yağmur suyundan faydalananları da bir kenara almış olacağım inşallah. Bunun faydasını daha önceki videomda da anlatmıştım zaten. Güzel bitkilerimiz arınacak. Tuzlu toprağından arınmış olacak. Yağmur suyu bu tuzu da temizlemiş olacak. Ve vitamin olarak da almış olacak sevgili bitki severim. Şimdi asıl anlatmak istediğim şey bugün Akıllı gübre, yavaş salınımlı gübre, bu konu hakkında sana bilgi vermek istiyorum. Ben bu gübreyi geçen yıl Temmuz ayında kızlarıma kullanmıştım. Bu güzel yavaş salınımlı gübre, şuradan hemen de sana da göstereyim. Hem onu da göstermiş olayım. Gel bak sana da masamı da göstereyim. Buraya masamı hazırladım. Şöyle yılan kaktüsüm ve tesbih çiçeğimin eşliğinde. <laughs> Bu da sandalye. Evet. İşte akıllı gübre dediğimiz gübremiz bu. Yavaş salınımlı. Biliyorsun ki ben organik gübre tercih ediyorum ve kullanıyorum. Bunu da denemiştim. Temmuz ayında bir deneme yaptım. Çok güzel, başarılı buldum. Bitkilerimi de zaten görüyorsun. Beni takip edenlerim görüyor. Yaklaşık 2 yıldan beri de YouTube ailemin içerisindeyim. Burada beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi selamlıyorum. Ve kullandığım bu yavaş salınımlı gübreyi de bilmeyen ama kullanmak isteyen, nedir, ne kadar koyabilirim diye merak eden, bilenler için de anlatacağım dilimin döndüğünce. Bu unuttuklarım tabii olursa lütfen yorumlar bölümüne de yazabilirsin. Bu şekilde de sevgili bitki severlerim de faydalanmış olacaklardır. O yüzden de yorumları da yazarsan çok sevinirim. Evet, şimdi bunu nasıl kullandığımı anlatacağım. Bana nasıl faydası olduğunu anlatacağım sevgili bitki severim. Bu yavaş salınımlı gübre, şöyle ben cam kavanozun içerisinde muhafaza ediyorum. Poşetle geldi ve cam kavanozun içinde muhafaza ediyorum. Daha iyi oluyor. Sana da tavsiye ederim. Evet, şimdi ilk önce ölçeğini söyleyeyim sana. Sonra faydasını bir güzel anlatayım. Diğer çiçeklerime göstererekten, verdiklerimi göstererekten anlatayım. Şimdi bu 5,5'luk saksının içinde görüyorsun verigata cinsinden para çiçeğim var. Bu güzel kızım da çok mutlu. Evet, yerinden de memnun. Şimdi buna vermemiştim ve bu güzel kızımı, bak şöyle iri taneli olanlar da var. Böyle küçük olanlar da var, görüyorsun. Bunlardan işte mesela iri tanelilerden şöyle bir de şu mavi yeşilden atayım. Böyle iki.
Bunu atıyorsun. İstersen şöyle göstereyim. Şuradan bir oyukluk açıp şuraya doğru oyukluğun içine itip üstünü kumla kapatabilirsin. Şöyle. Hani bunu yan yana getirme. Ben onu daha sonra alırım. Görmek için söylüyorum. Rahat gör diye. İşte bunu böyle kapatabilirsin. İstersen açıkta da bırakabilirsin. Buna iki taneyi attım. Bu 5,5'luk saksı zaten. Onun için de yeterli. Bu güzel Shrek kulağımın içerisine de, bu da 8,5'luk bir saksı. Bunun içine de mümkün olduğunca onun iki katı. Şöyle iki katı 4 yapar. Yine büyüklerini seçtim. Gördüğün gibi sağına soluna attım. Bu kadarı yeterli. Bu yavaş yavaş vitamini, mineralini güzelce verecektir. Güzel güzel yavaş yavaş salına salına toprağında 8 ay, 8 ve 9 ay içerisinde bu güzelliğe vitaminlerini vermeye devam edecektir. Yavaş salınımlı olması, akıllı gübre denilmesi bu yüzden aklında kalmıyor. Ben denedim. Temmuz ayında ektim. Şimdi zaten Mart 8 ay oldu. Hazır bunları da yapmışken, böyle bakımlarımı da yapmışken şeyi de biliyorsun geçirdik zaten. Cemrelerimizi de düşürdük zaten. Güzel oldu. Ve böylelikle de bu gübreleme olayını da göstermek istedim. Bunları da zaten daha öncesinden güzelce gübrelemiştim. Toprağının içerisine de atıp karıştırabilirsin tabii ki. Bu da olur. İlla yüzeyde kalmasına gerek yok ya da toprağa dökmene gerek yok. Toprağının içerisine de karıştırırsan böyle bu şekilde güzel oluyorlar. Bunu 3-4 ay önce ekmiştim. İçerisine karıştırmıştım güzel gübremi. Görüyorsun gayet güzel oldu. Prenses çamımız harika bir görüntüye sahip oldu. Aynı şekilde bunlar da güzel. Bu baldilerin bebeklerini koydum. Bak çiçek bile vermiyor. O kadar çok beğendi ki gübremi. Bu akıllı gübre gerçekten çok hoşuma gitti. Faydasını da gördüm. Sevgili bitki severim, seninle paylaşmak istedim. İnşallah da sana yardımcı olmuşumdur. İşte 8 ay önceki görüntüleriyle işte koyduklarım var.
Ondan sonra 3 aylık koyduklarım var. Bak görüyorsun. 2 aylık olan karıştırarak koyduğum var. Sonra zamanı gelip de üstüne ektiklerim var, attıklarım var. Bu şekilde bitkilerimi yakmadan, bak bunun görüntüsünü de görüyorsun. Bunu da zaten seninle beraber ekmiştik. Havortia gibi. Bak bu da bunun içerisinde harika bir şekilde büyümeye devam ediyor. Ay bunu da kıyamadım atmaya. Bu da kalanşomun çiçeğiydi. Tatlışım benim, kıyamadım. Orada böyle bir boşluk vardı. Dedim oraya bir bırakayım. Belki şansıma inşallah oradan tutar. Bir yaprak, bir filiz, böyle bir şeyler olur <laughs> umuduyla <laughs> oraya da bıraktım. Yağmur suyundan da faydalandı. Evet sevgili bitki severim, akıllı gübre hakkında sana anlatacaklarım bu kadar. Bak bunların içerisinde de akıllı gübre var ve gayet iyi durumdalar. Görüyorsun. Benim bitkilerim yani 2 yıldan beridir zaten beraberiz YouTube ailem canım. Bitkilerim bunlar biliyorsun. Yeni aldıklarımı da zaten gösteriyorum hemen sana, duramıyorum. <laughs> Böyle bu şekilde aşkım gözyaşlarım. Yaz bakımına geçeceğim inşallah ileride. İnşallah. <laughs> Evet bu şekilde. Kızlarım gayet memnun. Bu gübreden de memnunlar. Memnunluğunu da gösteriyor zaten bana. Görüyorsun yakut kolyemi. Bunu da hatırlarsın. Videolarımın içerisinde beraber ektiklerimizin arasında. Çok güzel, çok tatlı oldu. Evet sevgili bitki severim. Anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuşumdur. Doktor Çiçeğimde kal. Sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.